Kıymetli izleyenlerim ve takipçilerim, Sibel'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için konserve domates sos tarifi hazırladım. Öncelikle domateslerimi yıkadım, soydum ve yemeklik doğradım. Toplamda 10 kilo domates kullandım. Hazırlamış olduğum domatesleri büyükçe bir tencereye alıyorum. Karıştırıyorum ve karıştırdıktan sonra tencerenin kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağım. Domatesleri yaklaşık normal ateşte yarım saat kadar kaynattım. Bu sürenin sonunda blenderdan geçiriyorum. Kış için en işe yarayan konserve çeşidi domates sos diyebilirim. İster melemen, ister sos, isterseniz yemeklerde, domates çorbalarında kullanabilirsiniz. Benim çocuklarım domates çorbasını çok sevdiği için genelde çorba için kullanıyorum. Kışın çok işime yarıyor. Hem pratik hem de lezzetli oluyor. Domates sosum pürüzsüz oldu. Bir 5 dakika daha kaynatıp kavanoza alma kısmına geçeceğim. Gördüğünüz gibi hem kıvamı hem de rengi çok güzel oldu. 5 dakika daha kaynatıp kavanoza alma kısmına geçeceğim. Kavanoza alma kısmına geçmeden önce uygun bir tencereye su ilave edelim. Kaynamaya başlayınca kullanılmamış kavanoz kapaklarını içine atalım ve yaklaşık 5 dakika kaynatalım. Domates sosum şu an hazır. Kavanoza alma kısmına geçebilirim. 500 milimlik kavanoz kullandım. Kişi sayınıza göre daha küçük kavanoz veya daha büyük kavanoz kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ağız kısmını mutlaka peçeteyle silelim kavanozların. Kaynatmış olduğum kavanoz kapaklarını alıp 2 geri 1 ileri tekniğiyle kapatalım. Kapak kısmı aşağı gelecek şekilde tezgaha dizelim.
Mutlaka peçeteyle silelim ki kapağı daha güzel tutsun. Kaynatma işlemini de kapak güzel bir şekilde tutsun diye kaynatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kapak kısmı aşağı gelecek şekilde tezgahın üzerine dizdim. Toplamda 500 milim kavanoz ile 11 adet domates sos oldu. Domates miktarını arzuya göre kendiniz artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Görmüş olduğunuz gibi kapak kısmı alt tarafa gelecek şekilde tezgaha dizdim. Üzerine sofra bezi örtüp bir gece dinlendireceğim. Evet, bir gece dinlenen domates sosum artık kilere girmek için hazır. Çok güzel oldu, hem kıvamı hem de rengi. Bombeleme de olmamış. Çok güzel bir şekilde kapağı da tutmuş. Bu yöntemle yaparsanız sıkıntı yaşamazsınız. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.